Türkiye Adalet Akademisi Azerbaycan'la bilgi paylaşımı yapıyor. Akademi, Azerbaycanlı hakim adaylarına bir haftalık kurs verecek.
Türkiye Adalet Akademisi Azerbaycan'dan gelen misafirlerini ağırlıyor. Genç hakim adayları Türkiye'den alanında uzman isimlerden ders alıyor. Eğitimin açılış törenine Türkiye İşbirliği ve Kalkınma Ajansı Başkanı Abdullah Eren, Türkiye Adalet Akademisi Başkanı Bekir Altun ve Azerbaycan Adalet Akademisi Rektör Yardımcısı Elçin Halafov'la çok sayıda davetli katıldı. TİKA Başkanı Abdullah Eren hakim adaylarına seslendi, adalet terazisi vurgusu yaptı.
Sizlerin yapmış olduğu iş çok çok kıymetli. Hakimlerin özellikle vereceğiniz kararlar ve insanların sizlere güveni, itimadı. Tabii ki işin teknik kısmını çok iyi öğreneceksiniz ama vicdanınızla da aynı zamanda çok hassas bir teraziyi ömür boyunca ölçeceksiniz. İnşallah meslek hayatınız boyunca yapacağınız tüm çalışmalarda, vereceğiniz tüm kararlarda eee, isabetli olursunuz.
Türkiye Adalet Akademisi Başkanı Bekir Altun ise akademinin hedefinden bahsetti.
Hedefimiz hukuka, insan haklarına, mesleki etik ve e, mesleki etik ilkelerine bağlı, tarafsız, bağımsız, hür vicdanlarıyla karar veren, toplumun adalet ihtiyacını karşılayan nitelikte hakim ve savcılar yetiştirmektir.
yedi gün sürecek eğitimlerde hukuk alanı birçok yönüyle ele alınacak. Eğitimlerde aile, çocuk ve iş mahkemeleri ile ceza hukuku gibi birçok alanda bilgi birikimleri paylaşılacak.
Hepimiz üçün, bütün hakim adayları üçün faydalı olacağına və e, gələcəkdə bizim e, hakim olaraq fəaliyyətimizdə ədalətin sağlanmasında misilsiz e, katkıda bulunacağına eminim.
Burada biz qısa bir müddət ərzində Türkiyənin müxtəlif mühakimə sistemləri, hüquq sistemləri haqqında geniş məlumat alırıq. Həmçinin bizim şansımız var ki, Azərbaycan-Türkiyə inteqrasiya olunmuş şəkildə müqayisələr aparaq, biliklərimizi daha da genişləndirək.